Bölümde ne oynayacağız?
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, Serdar'la birlikte Hulk vs Flash'ı hatırlıyorsanız yani Flash büyük ara farkla yenmişti. Büyük ara farkla. Hala Flash'ın bağlı. Serdar, yeni kahraman mı seçtin sen?
Hayır.
Az önce uçuyordun. Ya da ben sizinle birlikte karakter değiştiriyorum. Ben Superman'im. Hemen şuradan Superman'im ya da Iron Man'im ya. Iron Man iyidir. Şurayı açalım.
Bir şey hocam da neydi adı ya abi?
Ben Iron Man'im Serdar.
Neyse ben şey. Hangi Iron Man'sin?
Normal Iron Man işte oğlum. Tony Stark'ın kendi zırhı.
Hangi zırhı?
Ya işte zırh oğlum ya. Sen nesin? Hulk mu?
Evet.
Baş. Burada bu videonun başı da Hulk vs şey olsun. Adı ne? Ya bana yemek atsana Hulk vs Iron Man, Iron Man. Yani diye aklıma gelmedi. Yemek atla canımı fulleyim.
Ne?
Canımı fulleyim. Yemek at.
Atıyorum.
At.
Belki yemek var mı? Yemek yok.
Of Serdar.
Canın kaç?
Canım mı? Açlığım 4 işte. Açlık barım 4.
Oh, benim bir.
Canım 6.
Benim canım full.
İşte. Yine canım gitti ya.
Yemek arı. İki. Git şey.
Şurada yemek var mıdır? Nerede yemek vardı Serdar, hemen söyle bana.
Bilmiyorum.
Bu video yemek arama başlığında olsun. Yemek arıyoruz. Oğlum gel kreatif at bir tane 64'lük ya.
Allahu Ekber.
Ya? Neredesin ha?
Buradayım. Arkadaşlar şu anda
Annem çağırdı da. Anne bir dakika. Sen neredesin?
Sen neredesin?
Oğlum gel işte şu evin oraya ya, bizim evin. Sen uzaklaşıyorsun, ben uzaklaşmıyorum ki.
Yemek arı.
At hemen kreatife gir de yiyecek at bebe.
Ya çok az zamanda gelirim.
La hadi la.
Çok uzun sürecek.
La hadi la.
Hadi diyor, daha ayarlara giremedim.
Alabilir miyim ki?
Hadi diyorum, daha ayarlara giremedim. Tıkladım ayarlara.
Golden alma, ikimize de golden alma vereyim mi?
Anne bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen videoyu değiştiriyorum. Durdurup geliyorum.
Ben de. Arkadaşlar hepsine kadar burayı durdurmuştuk.
Diyorum da Serdar biri beni öldürmüş. Kim öldürdüyse Serdar ben öldürmedim diyor. Canı falan fullenmiş. Aldım eşyalarımı hızlıca. Başlıyoruz hadi. Iron Man vs Hulk. 3, 2, 1.
Bekle.
Bekledim. 3, 2, 1 başla.
Bekle, açlığım var, açlık.
Hadi hadi.
3.
2, 1 başla. Ulan Allah belanı versin. Uçuyor mu lan? Az. Dur dur. Dur şurada zombi var. Halledeyim onu. Şimdi dert olur başımıza bu. Tamam. Devam. Neredesin lan sen? Oğlum neredesin?
Sen neredesin?
Ya ben o evin oradayım işte. Sen gidiyorsun, ben gitmiyorum ki. La sen gelsene oğlum, neredesin sen?
Çok güzel bir yere saklamıştım. Az önce ben seni gördüm. Şöyle gidiyorum.
Aferin.
Neredesin? Ben seni döveyim.
Bir yaklaş da seni öldüreyim hadi. Korktun değil mi? Tabii Iron Man olunca korkar insan tabii. Hay öleceğim. Oha! Canımın yarısı gitti lan.
Aha abi gördüm. Arkandayım.
Haritada niye gözükmüyor? Aha gördüm.
Ha? İşte çıkamadım.
Ya hareket etme ya.
Ben şöyle bir dümdüz durayım. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Çok az.
Ne kadar lan canım. Oha! <laughs> Vurdu lan.
<laughs> Sana kaç.
1,5 kalbim yok zaten.
<laughs>
Lan ne oğlum kastı. Neredesin?
Bir canım bir can.
Kasmamış, ben görmemişim.
Neredesin ha?
Oğlum sen hoplayıp hoplayıp duruyorsun.
<laughs>
Yanından geçti ya. Serdar kaçıp kaçıp durmasın halksın.
Gel gel. Sen gel gel.
Ulan oha.
Allah'a bak canım azaldı. Çok az.
Niye kaçıyorsun lan sen?
Çabuk bana. Tamamdır, doldu. Çok az.
<laughs> Ya Serdar. Var ya sen.
Oha, dev zombi. Abi Allah kahretsin. Zombi vuruyor.
Tamam dur, zombi öldürelim hızlıca. Lan. Zombiler.
Ah işte. Allah.
Başla.
Allah ekber. Allah ekber. Oh!
Zırhı kırıldı. Hepsi kırıldı. Gel sen gel.
Allah kahretsin. Allah ekber.
Ya Serdar başlayacağım mı hoplamana he?
<laughs>
Hoplayıp hoplayıp duruyor.
Bir buçuk canım var.
Flash olduğumda daha kolaydı ya. Buna iki yumruk attım bitti.
Bir can.
Efendim. Tam 5 dakika baba. Lan. Serdar. Neyse.
<laughs>
Ulan zombi. Sen kaçma ya.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ona videonun yarım saati bunun kaçması.
Gidin.
Ya döveceğim bak. Gel kapış.
Abi. Allah! Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben tam üstünde duruyorum, vurmuyor ya.
<laughs>
Ulan zombiler.
Abi bana vuruyor. Dokunmuyor bile zombiler. Ha, çıktım çıktım. Allahu Ekber abi.
Ya Serdar. La gel kapış adam gibi.
Ay abi.
Oynamıyorum yoksa.
Canım çok az. Abi canım çok az ama.
La bana ne, azalmasaydı.
Ama zırhları kırılmasaydı.
Kırılmasaydı bana ne?
Serdar.
Ne yapayım abi? Allah.
<laughs> Kazanan Iron Man gençler.
Al kendi kendiliğimi öldüm.
Bana oğlum kaçmasaydım.
Ne yapayım? Zırhım kırıldı.
Evet. Bu videoda da Iron Man'in yendiğine karar verildi.
Aa, normalde bu gelir ama yani hile var.
Yo.
Evet.
Bana kaçmasaydın gerçek olarak kapışacaktık.
Ne?
Değil mi? Ve kazanan Iron Man bu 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 her zaman ben yeniyorum. Bu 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 bu. Bu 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 bu.
Normalde ben yenerdim.
Tam üstüme atsam sen sizce bize bana gelir mi tam?
Ne?
Bakalım. Attım daha gelmedi. Hadi hadi. Yok demek ki gelmiyormuş. Dümdüz. Bir daha deneyelim hadi. Attım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Yok gelmiyor. Tam şuraya düşüyor. Nere? Tam oraya da düşmüyor. Farklı yerlere düşüyor. Tamam.
Hadi bir erkekten beni bul hadi.
Ben ne bulayım ana, uğraştırma beni. Gel hadi istiyorsan bir daha kapışak. Ama senin eşyaların yok. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Allahu Ekber.
Bay bay. <laughs> Öldü.
Arkadaşlar en yüksek halim. Hadi bizi buluyorum bir tane. Sonra videoyu kapatacağım.
Hadi hoplama.
Allahu Ekber. Arkadaşlar abim de bol görüyor.
Ne yendim amala seni?
Aslında anne o gelen. Atlıyorum. Dedim. Aa! Bunları. Bekle arkadaşlar atlayacağım.
I can fly.
Atlayacağım arkadaşlar.
<coughs> YouTube'a koyuyorum arkadaşlar. Bir saat sonra falan görürsünüz herhalde.
Allah zıplamam arttırma hepsini fulle. Tam. Arkası atlıyorum. Ay bakacağım mı? Artık atlıyorum. 3 2 abi bak 3 2 1 Allah.
Bakın düşer düşmez ölecek gençler. Bakın. Ya oğlum.
Hayır.
Öldü.
Videoyu beğenmeyi beğenmedi. Ben özellikle abone olmayı. Hadi görüşürüz. Neyse.